Kendimi Allah'a teslim etmiş adamım. Ne sultan tanırım ne de sadrazam.
Arkadaşlar merhaba, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Konuşmaya konuşmaya, kameraya konuşmaya konuşmaya. Konuşmayı da unutmuşum diyorum. Şimdi geçen bağırıp çağırdım, küfür ettim. Aslında böyle bir şey yapmak tarzım değil, niyetim de değil. Sonra dedim ki kendi kendime sileyim mi hani böyle bir kötü anımız, böyle kötü bir şeyimiz kalmasın. Sonra dedim ki kardeşim dedim, hava dedim her zaman güneşli oluyor mu dedim. Hava dedim bulutlu oluyor, yağmurlu oluyor, kar yağıyor, fırtına çıkıyor. Borsa bile bir kırmızı oluyor, bir yeşil oluyor. Hiçbir şey böyle dümdüz stabil gidiyor mu dedim. Sen dedim gerçek bir adamsın, sahte bir adam değilsin. O an öfkelenmişsin ve o öfkeni yansıtmışsın. Kaplanlar dahi olsa önce bir diş gösterir. Bir diş gösterir yani, uyarı verir yani, uyarır. Bir diş gösterir, iki diş gösterir, sonra saldırır. Bütün hayvanlar genelde önce bir uyarı yapar. Her neyse, ben uyarımı yaptım. Yani şaka zannetmesinler. Ben dini inançları yüksek olan bir insanım. İnanırım yani, Allah'a inanırım, ahirete inanırım, ahirete kesin olarak inanırım, Allah'a kesin olarak inanırım. Dinimizde de adam öldürmek var. Nasıl var? Kısasa kısas var. Yani Allah korusun bizden birine bir şey olursa bak nasıl adam öldürüyorum gösteririm o zaman. Yani Allah göstermesin de yani. Gerçekten yaparım yani, yapamayacağımdan değil. Her zaman yıkmak kolaydır arkadaşlar. Yıkmak. Bir şeyler yapmak zor olandır. Yıkmak kolaydır. Yapmak zordur. Bir şey inşa etmek. Bak binayı kaç günde yapıyorlar? Kaç ayda yapıyorlar? Bir günde yıkıyorlar. En basit. O yüzden salatalığı da ekiyor adam, 6 ayda salatalık anca büyüyor. Salatalığı bir günde yiyorsun sen mesela. O yüzden her zaman yapmak zor olandır. Sabretmek zor olandır. Allah sabredenlerle beraberdir. Kimse sabrımızı sınamasın diyorum. O bir rol değildi. O bir gerçekti. Yani çok da fazla bu konulara girmek istemiyorum. Sadece şunu anlatayım size. Gerçek Allah'ın dediği olurla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir tane kral varmış. Bir tane de demir ustası varmış. Demirci varmış. Kral demirciye demiş ki sabaha kadar 1000 çivi yapacaksın. Yapamazsan kellen gider demiş kral demirciye.
Demirci nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken işe koyulmuş. Yapar veya yapamaz. İşe koyulmuş adam. Sabaha kadar yapmaya çalışmış. Sabah olmuş. Kral ölmüş. Çivileri de kralın mezarına çakmışlar. Tabutuna çakmışlar. Allah'ın dediği olur yani. O yüzden hiçbir ölümlü ben şunu şöyle yaparım, ben bunu böyle yaparım, ben bunu böyle yönetirim. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlara, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, ruhunu, ruhunu, ruhunu ve yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Andolsun doğacaktır sana vaat ettiğim günler. Andolsun, andolsun. Hiç kimse hiçbir şey engel olamaz. Olamaz. Koskoca güneş dakikası dakikası dönüyor. Güneş, güneş, koskoca güneş dakikası dakikası. Güneşi mi sen yönetebileceksin? Dünyayı mı yönetebileceksin, ayı mı yönetebileceksin? Sen daha kendini yönetemiyorsun, kendini. Kalbini düşünce gücüyle hadi kalbini durdur. Hadi durdursana oğlum kalbini düşünce gücüyle. Şöyle gözünü kırptığın gibi, elini kullandığın gibi kalbini durdurmak istediğinde durdursana. Durdurabiliyor musun? Sen mi hakimmişsin? O yüzden sen daha kendine bile hakim değilken ben öyle yaptırtırım, ben yön verdiririm. Bizi eğip bükecek, isteğimiz dışında bize zorla yön verecek bir ölümlü yok yeryüzünde. Büyük konuşuyoruz evet. Çünkü bu büyüklük değil yani. Bu ölümlünün acziyetini belirtmek. Bu büyüklük değil. Bu ben olayım başkası olsun. Bu ölümlülerin acziyetini belirtmek yani. O yüzden arkadaşlar size şunu söyleyebilirim sadece. Çok sıkıntılı zor günlerden geçtim. O yüzden ara vermek istedim. Hala zor ve sıkıntılı günlerden geçiyorum. Hala bitmiş değil. Ama düzelecek, düzeleceğine inanıyorum ben. Allah'ın dediği olacak. Kralın bin çivi yaptı demesiyle alakası ne istediği kadar desin o. Onun demesi değil yani. Kral bir örnekti orada yani. Kral bir örnekti. Anlatacak çok şey var da bazen güç sırdan gelir, gizlilik iyidir. Anlatmaya da gerek yok her şeyi. O yüzden anlatmayacağım. Fazla bir şey de anlatmak istemiyorum. Bildiğim çok şey var. Yaşanmışlıklarımı burada anlatsam kitap olur. Ama anlatmayacağım. Ölümlü bir dünya yani. Buraya çok fazla değer vermemek lazım. Başımıza Tövbe Suresinin 51. ayeti. Başımıza ayet Allah'ın yazdığından başkası gelmeyecek. Amenna. Şüphesiz Allah öyle diyorsa öyledir. Kur'an'da böyle yazdıysa Kur'an'a iman ettik. Kur'an'a da iman ettik. Ahirete de iman ettik. Allah'a da iman ettik. Öyle diyorsa öyledir.
Biz doğru olalım. Allah takva sahiplerine yardım eder. Bir çıkış yolu yardım eder. Bir çıkış yolu gösterir. Biz doğru olalım. Allah'ın istediği gibi birisi olmaya gayret gösterelim. Allah illaki bizim gayretimizi gösterip bize yardım eder yani. Allah'a hiçbir şey Allah'ın ek değildir. O sonsuz güç sahibidir. Onun ol demesine bakar diyorum. Olumlu olalım diyorum. Her şey düzelir inşallah diyorum. Çaba bizim, hüküm Allah'ın diyorum. Ondan sonra sizi yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Hapse girmediğim sürece ve ölmediğim sürece YouTube yapmaya devam edeceğim. Reklam veririm, reklam vermem. Bazı videolara reklam veririm, vermem. Orası meçhul. Ama sizi bırakmayacağıma söz verdim bir kere. Ayda bir de olsa, 2 haftada bir de olsa illaki bir video atarım. Spora devam ediyorum. Yani başıma o kadar çok şey, o kadar düşmanım var ki eğer öldürmeye kalksam bir düzine adam öldürmem lazım. <laughs> Yani o kadar çok, ya abi ciddi söylüyorum bak, yemin ederim bak. O kadar çok sevmediğim, ya sevmediğim adam da değil, o kadar çok nefret ettiğim, kin duyduğum adam var ki eğer öldürmek istediklerim gerçekten öldürsem bir düzine adam öldürmem lazım. 12 tane adam falan, ne 12, 30, 30-40 tane adam öldürmem lazım. <laughs> O yüzden hesap sorucu olarak Allah yeter diyorum. Tamam mı? Ya bizi, ben nasıl, ne durumlarda adam öldürürüm? Yine öldürürüm. O potansiyel herkeste var, adam öldürme potansiyeli ama genelde ne durumda? Allah'ın bana izin verdiği durumlarda adam öldürürüm ben. Kolay kolay durduk yere keyfi adam öldürmem yani. Hani yıkmak kolay, yapmak zor dedim ya. Yıkmamaktan taraftar olurum çoğu zaman. Ama insanda bir sabır var, bir nefsi var. Hani sen yine de kaşıma yani.